Galatasaray ve Portekiz milli takımının eski yıldızlarından Abel Xavier, İstanbul'da geçirdiği günlerin İslam'a bakışını tamamen değiştirdiğini ve Müslüman olmasında büyük etkisi olduğunu söyledi. iki bin iki iki bin üç sezonunda Galatasaray'a transferinin kendisi için bir şans olduğunu belirten Xavier, Türkiye'de yaşamanın İslam'la tanışmasına vesile olduğunu dile getirdi. Doğduğum Mozambik'in kuzeyinde büyük bir Müslüman nüfus vardı ama ben Katolik olarak büyüdüm. İslam hakkında bilgi sahibiydim fakat bir şeyi bilmekle onu yaşamak aynı şey değil. Türkiye'ye geldiğimde İslam'ı daha yakından tanıma fırsatım oldu. İstanbul bu konuda benim için çok önemli bir dönüm noktasıydı. Futbolu bıraktıktan sonra Müslüman olduğumu duyurdum çünkü futbol oynarken insan sadece sahaya odaklanıyor ve bazı şeyleri dile getiremiyor. Ama hayatta asıl önemli olan şey barış ve huzur içinde yaşamak. Ezanı dinlemek beni huzura kavuşturuyor. İstanbul'da duyduğu ezan seslerinin kendisine büyük bir huzur verdiğini belirten eski futbolcu bu duygusunu şu sözlerle anlattı. Ezan Arapça olduğu için kelimeleri tam anlamıyorum ama onu dinlediğimde içimde büyük bir rahatlama hissediyorum. O tını beni adeta sakinleştiriyor. Türkiye'de yaşarken bu sesi sık sık duymak beni mutlu etti ve İslam'ın ne kadar huzur veren bir din olduğunu hissettim. Benim için huzur ve özgürlük İslam'da birleşti. Futbol sayesinde birçok farklı ülkede yaşama fırsatı bulduğunu ve bunun ufkunu genişlettiğini söyleyen Xavier, İslam'a geçişini bir dönüşüm değil, bir yeniden keşif olarak tanımlıyor. Sen, İslam sayesinde kendimi yeniden keşfettim. Benim için paylaşım çok önemli ve İslam'da paylaşımcı bir din. Futbol sonrası uzun yıllar Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşadım ve emir ailesinden çok yakın dostlarım oldu. Onlarla zaman geçirdikçe İslam'ın özünü daha iyi anladım. Dini yaşarken insanın kendini özgür ve huzurlu hissetmesi önemli. Ben de bunu İslam'da buldum. Aslında hala aynı insanım ama dünyaya ve hayata bakış açım çok daha farklı ve anlamlı hale geldi. İnsanlar saçımı eleştirdi ama İslam'ı seçmem tepki görmedi. Müslüman olmasının Portekiz'de herhangi bir tepkiye yol açmadığını belirten Xavier, hayatındaki en büyük eleştiriyi bambaşka bir konudan aldığını söylüyor. Portekiz farklı kültürlere açık bir ülke. Müslüman olduğumu açıkladığımda hiçbir olumsuz tepkiyle karşılaşmadım. Ama saçımı sarıya boyadığımda büyük eleştiriler aldım. Bugün bile insanlar beni saçımın renginden tanıyor ama bir zamanlar bu görünüşüm nedeniyle ağır yorumlar yapılıyordu.
Euro iki bin yarı finalinde uzatma dakikalarında Wiltord'un şutunu elimle kestim ve ardından Zidane'ın penaltı golüyle elendik. O dönem saçımın rengi bile eleştirilerin merkezine konmuştu. Ama benim için en önemli olan şey insanların ne dediği değil, benim nasıl mutlu olduğumdu.